Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar T Killer oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben bu oyunu biraz oynadım ve biraz sevmeye başladım. Ben de bu oyunu çekmeye karar verdim. Bu yüzden bu oyunu çekeceğim bugün. Ee, bu arada e, başka bir skin istiyorsanız söyleyin. Ben başka bir skin kullanacağım aslında. Ee, yeşil şeyler var. Bir tane yeşil pijama, yeşil e, tişörtüm var. Onları da kullanın. Ama ben müdür kıyafetlerini daha çok seviyorum. Bence beni daha güzel bir şey olarak gösteriyor. E, neyse hemen başlayalım biz. Hala devam edelim. Oyunumuza bakalım. Ne olacak? Evet, oyun başlıyor galiba. Pek de gözükmüyor ama. Şöyle aşağı getirirsem gözükür. E, şu an galiba oyun başlıyor. Umarım başlıyordur. Ve evet, başladı. Oha. Abi oyun kasıyor ya. Neyse, oyun bende kasabilir. Şimdi şöyle. Bu ne abi, ben katil miyim? Bu ne? Hmm, katil. Nereye saklanalım? Bu ne? Bir şey aldım ama anlamadım. Aha, bir tane daha. O zaman bir tane toplayacakmışız. Nereye saklanalım mı? Saklanmak istemiyorum ben. Ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkalım. Aha dolap. Aha, aha bir tane. Bu ne? Bıçak aldım. Bu ne? Bir tane balta aldım. Bu ne abi? Çok garip. Bu ne arkadaşlar? Bunu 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 bilmiyorum. Bunu arkadaşlar bu ne bilmiyorum ama güzel bir şeye de benziyor. Bunu arkadaşlar siz biliyorsunuz. Ne diyeyim artık? Ben de bulmaya çalışıyorum internetten. Neyse. Aa, biz kazandık. Aa, çok kolay oldu lan. Oğlum iki dakikada kazandık. Ya ben öldüm ya. Neyse. Bakalım. Ne oluyor ya? Yok oldum. Lan nereye gidiyorum? Lan uzaydayım. Lan çüş. Baga bak. Oha! Uzaydayım lan. Oha, uzaydayım. Oha! Uzaydayım oğlum, uzayda uçuyorum. Hemen harita yukarında lan. What? Ama abi böyle oyun mu olur ya? Sinir oldum.
Hala uzayı görüyorum. <laughs> Çok saçma öldüm bu arada. Evet, onu başlarken ben bug'a girdim galiba. Çocuk uçuyor ya. Çocuk hile misin nesin? Çocuk havada asılı kalıyor. Hadi uç. Uç oğlum. Neyse. Uçmuyor. Ee, uçmuyor. Neyse. Abicim bu ne ya? Ne yapalım bakayım. Ne? Kaç ne kadar ki bunlar? Bakalım. Robux'la ne kadar? İsteyelim. Şimdi küfür edeceğim ama bir saçma sapan bir şey için var ya, bunu mu yaparsın ya? Saçmalığa bak. Oğlum yedi yüz Robux ne mi? Şimdi küfür edeceğim var ya. Tövbe tövbe, şimdi küfür edeceğim. Lan! Lan internet gitti. İnternet gitti. Ya neyse arkadaşlar, bugün bu video biraz sıkıntılı oldu. Umarım böyle daha devam etmeyiz. Neyse. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.